Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Mikrofonun sesini şöyle bir kontrol edeyim. Tamam, ses kayıt güzel. Şimdi e, Elmas bire düştüm tekrardan. Şöyle bir maç geçmişim var. Az önceki Rengar maçını kazansaydım C V P oldum. Orada Master olacaktım. Kötü takıma denk geldik. Adamlar mid'e Ziggs falan çekiyorlar bu metada ya. iki bin e, sıfır los'tuk. iki bin bir loss olduk. Nazar değdi bir tur. Şimdi son maçı atacağım tekrardan. Şöyle maç geçmişimiz var. Ee, videonun başında arkadaşlar bir şeyden bahsedeyim. Şu an Discord sunucumda beş yüz yirmi beş çekirdeklik bir kostüm çekilişi var. Katılmak e, için yapmanız gerekenler çok basit. Bir saniyelik, bir dakikalık iş. Kanala abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Ee, Discord sunucu linkim hakkında kısmında ve yorumlarda var. Oradan Discord sunucuma gelip çekiliş diye bir kısım var, böyle çekiliş yazıyor. Oraya bastıktan sonra altta bir tane resim var. Emoji böyle. Basıyorsun ona, çekilişe katılmış kabul ediliyorsun. Şimdiden katılan herkese başarılar diliyorum. beş yüz yirmi beş çekirdeklik kostüm vereceğim kazanan bir kişiye. beş yüz yirmi beşlik olmasının sebebi çekilişleri Discord'da sık sık yapıyoruz. Hani yedi yüzlük binlik falan versem para dayanmaz. Haftada bir tane iki tane çekiliş yapıyorum en kötü. Şu an, e, dört yüz seksen beş kişi katılmış. Katılabilirsiniz. Hepinize bol şans. Orada bir de diğer gönderdiğim kostümlerin de şeyleri duruyor. E, resimleri, sesleri falan duruyor. Yani kostümleri kendim gönderiyorum bizzat. E, bu arada bu videoya da bir like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Abone olmak beleş arkadaşlar. Tuşa basmaktan çekinmeyin. otuz bir bin yedi yüz on yedi abone olmuşuz. iki gün önce otuz bir bin dört yüzdük. iki günde üç yüz dört yüz abone küsür bir şey gelmiş herhalde. Gayet güzel. Bakayım iki yüz abone gelmiş. Güzel. Şimdi iki bin bir Los, e, Master serilerindeyiz. Grandmaster'dım. Grandmaster'da benim hesap bug'a girdi. Eksi on dokuz alıp artı on üç veriyordu. Her win loss'ta eksi yedi zararda oluyordum. Normalde olmaması lazım. Ben geçen sezon da Challenger'dım. Böyle bir şey yoktu. Ee, Grandmaster oldum ya. Oynuyorum. Kazanıyorum. Artı on üç veriyor. Kaybediyorum. Eksi on dokuz alıyor. İki maç arka arkaya kaybetsem on dokuz on dokuz otuz sekiz puanım gidiyor. İki maç kazanıyorum, yirmi altı puan veriyor. Yani arada on iki on üç puanlık bir fark var. O yüzden düştüm. Demek ki üst atlıkta oynamamak lazım. Direkt Master'dan Challenger'a kasmak lazım.
Neymiş babacım, çok saçma. Eksi on dokuz alıp artı on üç vermek. Challenger'da mı oynuyoruz anasını satayım? Bir tur daha Rengar. Son dokuz bin dokuz yüz maçtır karşıma Akali geliyor, yeter ya. Bu maçı kesinlikle kazanmam lazım. Ne yapıp edip smurfleyip taşımam lazım. Rengar Avrupa sıralamasına girmişim bu arada. Lee Sin'de ilk otuzdayız şu an. Rengar'da da ilk yüze falan girmişiz herhalde, tam bakmadım. Rengar oynuyor oynuyor. Rengar Avrupa sıralamasına da girmişiz bir şekilde. Ee, bakalım bu oyunda da bir daha master oluşumu görün aga. Lee Sin'le olmuştuk herhalde. Şöyle bir kanalın son videolarına bakayım. Lee Sin oynuyor oynuyor üstatlık olduk herhalde. Şimdi Lee Sin oynamadan oluyorum bir daha. Bakıyorum son üç video Lee Sin atmışız. Master serilerine Yasuo ile çıkmışız. Serileri Lee Sin ile geçmişiz. Puanı da Lee Sin'le kasıp Grandmaster olmuşuz. Mesela şimdi serileri Rengar'la oynuyorum. Rengar, Wukong, Ezreal falan oynadım serilerde. Bu maçı kaybedersem çok kötü olacak. iki win sıfır loss giriyorsun serilere. iki win sıfır loss. Kaybediyorsun, iki win bir loss oluyor. Bunu da kaybedersem iki win iki loss oluyor. Son maça kalıyoruz. Çok saçma. Akali almasalar yine bir tık rahat kazanırız diyeceğim de Akali takımda A P de yok bize. Bizim bir de Z çekmiş. Profesyonel oyuncu kardeşim. İyi güzel, Z yedi level, Jinx yedi level, Garen de yedi level. Güzel şans. Şans gördü gibi. Sona yedi level. V'de ustalık yok. Akali beş level. Orianna beş level. Xayah beş level. İyi iyi. Benim Rengar beş level. Z yedi, Jinx yedi, Seraphine beş. Güzel, bizim hepimiz full ustalık. Şöyle bir fokuslanalım. Bu oyunu taşıyıp gidelim aga. Bir saniye. Şöyle ses kontrol tamam. Şimdi tarayıcımızı falan aldık. Her şey iyi. Okey. Adamlar kırılgan piklerde bir de. V full tank kasar. Onun haricinde pikleri kırılgan. Akali'den bir tane sicili kalp geldi. Kankam sana da buradan selamlar. Hep Türkler Akali oynuyor ya. Ne oğlum bu bizdeki Akali muhabbeti? Yabancılar bu kadar değil. Her maç Türkler Akali Akali Akali. Salın kanka şu hero'yu da. Biz de mental olarak rahat edek ya. Vallahi bak her maç karşıma Akali geliyor. Yeter da. Güçlü çar hani taşıyorlar da bir de. Şöyle şuraya. Lan yanlış vurdum. Neyse. O maviden mi başladı acaba? Göremedik. Niye öyle vurdum ben oraya ya? <clears throat> Bu arada millet bu aralar
Gerçek bir avcı durdurak bilmez.
neyse onu söylemeyeyim ya. Şimdi kavga çıkar. Gerek yok. Bildiğimiz her şeyi söylememek lazım.
Ağır ol bakalım. Sadece en güçlüleri avlarım.
Şunu hızlı hızlı keselim. Akali yine dövüyor koridoru ya. Vay arkadaş, şu Akali. O E nereye gitti?
Elimden kaçamazlar.
Bu Rengar'ın otomatik E'si bozuk ya. Saçma salak yerlere atıyor sürekli. <clears throat> Şöyle bir vuralım. Totem var mı orada? Varmış. Şurada beş olacağım. Ya Orianna ya Akali'yi öldürmem lazım.
Koleksiyonum için bir parça daha.
Orianna beş level.
İn. İzlerini
Güzel first blood. Şöyle bir base atalım hemen. Akali gölge açtı mı Rengar vuramıyor ya. Ona iyi ayarlamak lazım. Mesela ben bir saniye daha geç dalsaydım flash atmama gerek olmazdı. Direkt ölürdü. Gölgeye girince karakter vurmadı. Flash atmak zorunda kaldım.
Kimin kellesini <clears throat> alayım?
Şimdi yüzde beş güç aldık pasiften. Gayet iyi.
Ağır ol bakalım.
Red'imiz de çıktı.
Sadece en güçlüleri avlarım. Ağır ol bakalım.
Aşağıda trade'e mi girdiler? Evet, bir savaş çıktı orada da ultim yok.
Kimin alayım? İzlerini sür.
Ulti olsa buradan bir kill çıkarırdık ama flash falan aldık yine. Hiç yoktan iyidir. Canları dolmuş adamların. Burada bekleyeceğim. Aha. Keser beni çok rahat. Ne yaptı? Hadi Zed. Ölmeyeyim.
Durdurak bilmez.
Ölmeyeyim ben. Çok güzel.
Ha öl lan. Aa ben öldüm. Ya ultisine kafa attık da Orianna'nın, o nasıl ölmez? Bariyer, flash her şeye bende kullanıyorlar ya. Yukarıya gank attım, Akali flash attı. Aşağı gank attım, ikisi flash attı.
Ava giderken avlanma.
Orianna'ya vuruyorum, Orianna flash bariyer falan atıyor.
İzlerini sür.
Orianna düşseydi orada çok güzel word olacaktı. Adamın beş bin, bu adamın çok maç Orianna'sı var. iki bin maç falan herhalde. O T P Orianna, Orianna'dan başka hiçbir şey oynayamıyor.
Gel bakalım.
iki bin küsür maçı var bu çocuğun Orianna'yla. It is Domi var, evet o. O mu hatırlamıyorum da onun ismi böyleydi herhalde. Bu olması lazım.
Kimin kellesini alayım?
Ya bir tane kesmemiz lazım. Birisi satsın. Rakip takım satar mısınız size zahmet? üç tane A P'leri var ya. Sona, Orianna, Akali falan.
İzlerini sür.
<clears throat> Çok dürtüyorlar. Bizim dürtümüz de iyi de. Benim dürtecek skillim yok.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Sona cam basıyor su gibi mübarek. Soraka mısın sen, o ne?
Ağır ol bakalım. Kimin kellesini alayım?
Çok güzel dürttünüz aga. Çok uzun sürdü ya. Çok güzel. Sattı sonunda bir tane. Oğlum bizimkiler de aşağıda öldü lan.
Bir avcı dudak bilmez.
Ne yaptın? Oğlum ne yaptınız? Yine flash, yine flash, yine flash ya.
Ava giderken avlan.
Çok iyi.
Ağır ol bakalım.
Beni korumanız lazım ejderde.
Koleksiyonum için bir parça daha.
Sattılar ejder herhalde, istemiyorlar.
Ağır ol bakalım.
Güzel.
Devam etmeyelim. Arkadan ordu gelecek şimdi o adam için. Hemen ben bir base'liyorum. Çok uzun sürdü sa- Ejder Savaşı ya. Normalde Ejder Savaşı olur biter. Neymiş bu? Büyü direnci ayakkabısı aldım. Karşıda üç tane büyü hasarı var. Normalde bekleme süresinde azalma alıyordum ben. Kankam yukarı çık. Bir ton minyon var orada.
Gerçek bir avcı durdurak
Görüşü aldık. Hemen şuradan totem koydu oraya. Mavi alayım bir saniye. Bekleme süresinde azalma gelsin bana buradan. Tamam, güzel. Bu çocuk niye sürekli koridor itiyor ya? Şu totemlerini keselim. Totem yok mu burada? Yokmuş. Lan smite atmayı unuttum.
Durdurak bilmez.
Neyse. Hakkım helal hoş olsun lan Zed. Güzel kullan onu. İyi günlerde kullan kardeşim. Aşağı bir gank. Jinx'e base attırmışlar. Minyonlar boşa gidiyor. Ee, dal.
Kimin kellesini alayım?
Flash yoktu zaten bunun. Flash'ın olmadığını bildiğim için daldım. Sakın ölme kanka. Gel bana doğru gel. Nasıl öldün ya?
Sadece en güçlü
Flash'ım var. Çok iyisiniz takım. Helal. Güzel. Şöyle bir tane Zhonya bitirmem gerekiyor. Bir dahaki base attığımda Zhonya'yı bitireyim. Aşağıda red çıkıyor. Yukarıda baron çıkacak. Ejder'e bir buçuk dakika var. Ormanda iyiyiz şu an. Kusursuz ormancı oynuyoruz. Hata yapmadık. Şöyle atlayalım şuraya. Şimdi Master'dan direkt Challenger'a kasmayı deneyeceğim. Büyük ihtimal şimdi Master olacağım. Üste attık da benim hesap bug'a girdi büyük ihtimal. Diğer arkadaşlarım da eksi on dokuz almıyormuş. Artı on dört verip eksi on beş falan alıyormuş. Yani bir puan zar zarar yapıyorlarmış. Maksimum iki puan. Ben her win loss'ta sekiz puan küsür zarar yapıyordum ya da yedi puan. Bak bu ne vardı bende?
Aç kuleyi, aç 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 kardeşim. Öleceğim. Orianna'nın bu arada nereden baksanız iki bin maçı var ya. Bu çocuk o çocuk mu acaba? Bir tane manyak var. Tek main O T P'nin O T P'sinin O T P'si Orianna.
Güzel bir koleksiyon.
Hiçbir şey oynayamıyor. Ya Orianna ya Fit. Ama bayağı da Orianna maçı var. Bu çocuk o muydu acaba? Yabancı bir çocuk. Denk geliyordu arada böyle.
Ağır ol bakalım.
Ejder'e son yirmi saniye.
Kimin kellesini alayım?
Redimizi aldık. Garen rakibi darlıyor. Güzel. Akali yukarıdayken direkt başlayalım. Hem de alev ejderi. Severiz, sayarız. Saygı duyarız. Alev ejderine biliyorsunuz. Hasar arttırma verdiği için pasifimize dörtte beş ilave saldırı gücü yüzde yirmi. Şu an pasiften ilave saldırı gücümüz yüzde yirmi değil mi? Bak şimdi şunu da alalım. yüzde altı falan verecek. Ettim sana yüzde yirmi altı. Şöyle. Bekleyin bakacağım. Slow attım, öldü o. Report Orianna full troll diyorlar lan.
Kimin kellesini alayım? Kelleleri duvarımı süsleyecek.
Bak bakayım Rengar orada mı kanka? Oradaymış. Helal lan. Ne diyecektim ben ya? Bir şey diyecektim. Akali kill'i bende aldı. Helal. Ben ne diyeceğimi unuttum ve F F verdiler. Güzel. Master olduk. Yine master olma animasyonları falan alıştık tabi bunlara. Master üç bin yüz altmış yedi. Rengar Avrupa sıralamasına girdik ayaküstü. Elmas bir terfi oyunu. <clears throat> Yine ustalık olduk. on dört puan. M V P olmuşuz yine. Son maçlarımız şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Şu. Olay bu. Bir de şurada fitler var. bir on sıfır üç sıfır üç sıfır üç. Dünkü yayından sonra tilt oldum. Dün yayını izleyenler bilir. Dün trollediler. Gelen giden trolledi. En, hep troll pick aldılar dün gece. En son ben de açtım Twitch'ten yayın. Yayını izleye izleye oyun oynadım. Sonuç böyle. Ama şimdi tryhard'a bağlayıp topladık.
Ee, ustalık on dört puan olduk yine aynı şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, Rengar sıralamamız kaç bilmiyorum. yüz seksen dört Rengar, otuz üçte Lee Sin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, çekilişe katılmadıysanız Discord sunucusuna girip çekilişe katılın. Ee, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.